Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu haftaki videomuzda sonbahar mevsimi gelmişken bir kendimizi dışarıya atalım dedik. Doğa renk değiştiriyor ve bu renk cümbüşünde tanık olmak için de şöyle bir gezelim tozalım dedik. Ve burada da bu doğanın renk değişikliğini de en iyi cihazlarla şahit olmak için de yanımda iki adet konuğum var. Bunlar Xiaomi on üç T serisi. Bir elimde Xiaomi on üç T, diğer elimde de Xiaomi on üç T Pro. Bunların kameraları gerçekten çok iddialı çünkü Leica işbirliğiyle geliştirilmiş kameralara sahip. Ve bu tarafta da bizler bugünkü çekmiş olduğumuz fotoğraflarda bu doğanın renk cümbüşünü gelin Xiaomi on üç T Pro ve Xiaomi on üç T ile birlikte şahit olup bunlara birlikte göz atalım.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
Xiaomi on üç T serisi geçtiğimiz günlerde duyurulmuştu ve bir elimde Xiaomi on üç T Pro, bir elimde de Xiaomi on üç T bulunuyor. Bu iki telefonun da öne çıkan bir özelliği var. Leica işbirliği. Kameraları gerçekten çok iddialı özelliklerle geliyor. Yani sizlerin elinizdeki profesyonel mobil çözümler haline getirilmiş. Leica'nın getirmiş olduğu özellikler ve Xiaomi Insight görüntüleme felsefesiyle birlikte insanların birçok işlemlerini kolaylaştıran ve profesyonelliğe hitap eden kamera özellikleriyle bizleri karşılıyor. Peki bu Xiaomi Insight görüntüleme felsefesi nedir? Burada sezgisel fotoğrafçılık anlamına geliyor. Yani sezgisel fotoğrafçılık dediğimiz olayda da zeka ve özgün adında iki adet konuya odaklanmış Xiaomi. Bu tarafta insanların fotoğraflardaki duyularını harekete geçiren, fotoğraftaki o ayrıntıları yakalayabilen bir görüntüleme felsefesi. E bu tarafta da yine kendisinin yapay zekasıyla birlikte insan gözünün o anda fark edemeyeceği yerleri kendisi fotoğraflayıp burada görüntüleyerek ne yapıyor? İnsanların o fotoğraftaki duygusunu fotoğrafı aktarmasını başarmış oluyor. E bu sayede de sizler gerçekten çok çarpıcı ve etkileyici fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Bu aynı zamanda video tarafında da daha profesyonel işler yapabileceğiniz de anlamına gelebiliyor. Başarılı işler yapabileceğinizin tüm arkasında Leica'nın lensleri görev alıyor. Şimdi bu telefonlarımızın kamera özelliklerine biraz yakından bakalım. İkisinin de kamera özellikleri aynı. Sadece Xiaomi on üç T Pro'da video tarafında Pro modunda bazı ek özellikleri var. Aynı zamanda da kendisinin video tarafında şöyle bir farkları var. Xiaomi on üç T Pro sekiz K yirmi dört F P S ve dört K altmış F P S video çekebilirken Xiaomi on üç T dört K otuz F P S video çekebiliyor. Yani fotoğraf ve video arası tarafında aralarında ufak tefek farklar var. Ancak hani Leica işbirliği geçirmiş lenslere sahip olduğu için de ikisi de gerçekten çok başarılı cihazlar. Şimdi Ana kameralarıyla başlayalım. Çünkü bu lensler anlamında birbirleriyle aynılar ve ikisinin de ana kamerası elli megapiksellik f bir nokta dokuz diyaframa sahip ana kamerayla geliyor. Bu ana kamerayla çekmiş olduğumuz fotoğraflar çarpıcı ve netlik açısından da çok güzel duruyor. Leica burada iki adet görünüm bizlere sunuyor. Leica Authentic ve Leica Vibrant. Bu Leica görünümleriyle birlikte sizler bu fotoğraflamış olduğunuz görüntülerde ne yapıyorsunuz? İlk önce size diyor ki siz hangi görünümle çekmek istiyorsunuz? Şahsen ben Xiaomi on üç T Pro'da Leica Vibrant'ta çektiysem Xiaomi on üç T'de Leica Authentic'te çektim. Çünkü hani bu ikisi arasındaki farkları sizler de görün istiyorum. Leica Vibrant'ta daha canlı, daha doygun renklere sahip fotoğraflar çekebilirken Leica Authentic'te daha gerçekçi, insan gözünün gördüğü halde fotoğraflayabilen, işte daha parlak tonlar ve daha gerçek renkleri bizlere burada sunabiliyor. E bu sayede sizler Leica'nın kendi görünümleriyle de fotoğraflar çekmeniz mümkün. Aynı zamanda Leica'nın kendi buradaki filtrelerinde de yeni eklemeler mevcut. Leica Mavi ve Leica Sepia filtreleriyle de yine diğer filtrelerini kullanarak da fotoğraflarınızın görünümüne daha hoş havalar katabiliyorsunuz. Bunun yanında elli megapiksellik f bir nokta dokuz diyaframa sahip telefoto lensiyle geliyor ikisi de. Bu iki modeldeki telefoto lensiyle sizler iki x optik zoom ve yirmi x dijital zoom yapabiliyorsunuz. Yani çekmek istediğiniz anlarda burada daha yakın bir şekilde kaliteli fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Burada yaklaştırdığınız anlarda zoom yaptığınızda hani görüntüdeki netlik ve detaylardaki keskinlikte bir bozulma olmuyor. Ayrıca iki modelde de on iki megapiksellik ultra geniş açılı lens bulunuyor. f iki nokta iki diyafram açıklığına sahip. Yine fotoğraflarınızdaki kadrajlarınızda daha geniş bir açı katmak istediğinizde, işte bir fotoğrafınızdaki kompozisyonu daha canlı bir hale getirmek istediğiniz durumlarda da ultra geniş açı lensinde güzel işler çıkartabilirsiniz. Ve burada da hani ultra geniş açı lensinin ana kamerasındaki farkına göre baktığımızda da ben kenarlarında, köşelerinde bir bozulma olmadığını fark ettim. Fotoğraflama anlamında olduğu kadar video tarafında da çok başarılı. Yani profesyonellik anlamında on üç T Pro bir tık daha iddialı duruyor. Yani on üç T Pro'da sekiz K yirmi dört F P S'e kadar video çekebiliyorsunuz. Burada dört K altmış F P S seçeneği benim daha çok sevdiğim yanlarından biri oldu. Hem dört K görüntü kalitesi hem de altmış F P S'in akıcılığı videolarda çok güzel hissettiriyor. Tabii ki de Pro video modunda burada sizler log videolar çekebiliyorsunuz. on bit videolar da çekmenize imkan tanıyor. Yani sizlerin tüm profesyonellik anlamındaki işlerinize mobil bir çözüm haline gelmiş. Aynı zamanda on üç T modelinde ise burada dört K otuz F P S video kayıt yapabiliyorsunuz. Ön kameralarına geçiş yaptığımızda da iki telefonda yirmi megapiksellik f iki nokta iki diyaframa sahip selfie kameralarıyla geliyor. Çekmiş olduğunuz fotoğraflarda insanların cilt tonlarına doğru baktığımızda şahsen ben mesela sakallı birisiyim ve burada sakallarımın detaylarına indiğimde de hani çekmiş olduğum fotoğraflarda da gerçekten O netliğin hala devam ettiriliyor olması, zoom yaptığımda bile o keskinliğin sağlanıyor olmasını beğendim. Cilt alt tonlarında da doğru bir şekilde yansıtabiliyor. Yani sizlere fazla bir yumuşatma basmıyor veya cilt tonlarınızı daha farklı bir şekilde yansıtmıyor. Gerçekten nasılsanız o şekilde fotoğraflayabiliyor selfie kamera tarafında. Selfie kamerasında da ayrıca burada video kısmında bin seksen p otuz F P S videolar çekebiliyorsunuz her iki cihazda da. Sizlerle nasıl videolar çekebiliyoruz, nasıl fotoğraflar çekebiliyoruz, bu cihazlarla deneyimlediğimiz anlara geçiş yapalım. Şimdi fotoğraf çekmeye başlayalım. Evet, Leica Authentic ve Leica Vibrant stiller arasında buradan geçiş yapabiliyoruz. Arayüzünü kullanmak gayet basit. Evet, şu an Leica Authentic'te bir fotoğraf çekelim. Hemen bir x'te çektik fotoğrafımızı. Bir de Leica Vibrant'ta çekelim. Zaten arada şu anda ağaçlarda ve gölün rengine baktığımızda Leica Vibrant'a geçtiğimizde renklerde bir canlılık ve renklerin doygunluğunun arttığını fark edebiliyoruz. Hemen buradan iki x optik zoom yapalım. Yani gerçekten sonbahardaki bu doğanın renk cümbüşünü çok güzel yansıtıyor. Bir fotoğraftaki renklerin hem bir yaprağın sarısı, yeşili, kahverengi ve kurumuş otlar bile çok net bir şekilde burada görüntüleyebiliyoruz. Elimdeki telefon Xiaomi on üç T Pro şu anda. Ama ben burada farkını daha rahat anlamamız için şu anda Leica Vibrant'ta Xiaomi on üç T Pro ile çekimimi yapacağım. Xiaomi on üç T ile çektiğim sahnelerde Leica Authentic'te çekeriz. Evet, bu şekilde ilerleyelim biraz daha. Yani şurada güzel bir ağaçlar var. Hemen şuradaki banka bir zoom yapalım. Hemen. Yani gerçekten çok güzel çekiyor. Ardından mesela buradaki bitkilere bir yakından baktığımızda, yani fotoğraf konusunda şu otun detaylarına kadar hala netliğin devam ediyor olması beni gerçekten çok memnun etti. Yani fotoğrafçılık anlamında elinde böylesine profesyonel bir cihaz olması ve Leica işbirliğine sahip kameralarıyla görmüş olduğunuz gibi yani hala binanın göl, ya, göle yansımasında bile netlik mükemmel seviyede. Kendi menüsünde biraz gezinelim. Buradan açtığımızda ben kendisinin Leica'nın yeni geliştirilmiş filigranını aktif ettim. Burada ne gibi özelliklere sahip olduğunu görebiliyoruz. Ve H D R özelliğini de buradan aktif edebiliriz. Video tarafına geçiş yaptığımızda da burada arka kamerada dört K'da otuz ve altmış seçeneklerimiz var. Hemen yürürken video çektiğimde yani bakın yürüyoruz şu anda ve stabilizasyon konusunda dört K altmışta mükemmel bir iş çıkartıyor. Sanki hiç titreşim yokmuş gibi bunu yansıtabiliyor. Yani bu yönüyle video tarafını oldukça da beğendim. Yine video tarafında on üç T Pro'da sekiz K yirmi dört seçeneği var. Daha stabil bir ortam ve şartlar sağlandığında bunda da güzel işler çıkartabiliyor. Şuradan bir fotoğrafını çekelim. Tüm ayarlamalarınızı I S O, auto ve işte pozlamaların hepsinin dengelerini ayarını buradan kendiniz yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda şuradan Leica'nın filtrelerinde gördüğünüz gibi değişiklikler yapabiliyoruz. Buraya yeni Leica Sepia ve Leica mavi efektleri eklendi. Bu filtrelerde de gördüğünüz gibi bakın. Yani filtrelerde gözümüzün gördüğü ancak daha Leica'nın işbirliği gerçekleşmiş bu filtrelerle çok hoş manzaralar yakalayabiliyoruz. Buradaki aradaki farkı çok güzel yakalayabileceğimiz bir ortamdayız. Çünkü hem bir gökyüzünü burada görebiliyoruz. Otlar, çimenler, ağaçlar ve bir heykeli burada görünümünün ne kadar fark ettiğini hep birlikte görüyoruz. Şuradan benim hoşuma giden, bakayım, Leica View'i çok beğendim. Bir fotoğraf çekelim. Ve görmüş olduğunuz gibi burada yani çok canlı fotoğrafları çekebiliyoruz. Heykelin portre fotoğrafında burada kendisinin belgesel, sivri bokeh, yumuşak odak diye portre lens sistemleri var. Bunlar da belgeselde otuz beş milimetrede, sivri bokeh'te elli milimetrede ve yumuşak odakta doksan milimetrede çekiyor. Bu tamamen sizin profesyonellik anlamda portre işlerinizdeki burada sizlere alternatif seçenekler sunuyor. Belgesel modunda bir fotoğraf çektiğimizde bakın, yani aradaki geçişin doğallığı çok güzel ve bizim ana objemizi arka plana çok güzel bir şekilde öne çıkartmış. Yani portre tarafında da burada başarılı işler çekebileceğiniz anlamına geliyor. Gece modundan da bahsetmek için de ben şu anda araya bir gece modunda çekmiş olan fotoğrafları sizlere ekleyeyim. Hemen buradan da gece modundaki çekmiş olduğumuz başarılı fotoğrafları da şu anda ekranda görüyorsunuz. Burada yürürken gözüme çok güzel çiçekler çarptı. Yani sonbahar olmasına rağmen hala açmış olan bu çiçekleri biraz fotoğraflamak istiyorum. Şöyle biraz yakından çekelim. Burada hem iki x'te çekelim hem de geniş açıda çektiğimizde. Aa bakın şu anda arılar geldi. Hemen arılara yakın bir çekim yapalım. Evet, arı uçtu da şunun bir konduğu yere gelelim. Çiçeğin detayları, arıyı burada görebiliyoruz. Her detayı çarpıcı renklerle çok güzel sonuçlarla bizlere fotoğraflama imkanı tanıyor Xiaomi on üç T Pro. Ve bu tarafta çekmiş olduğum fotoğraftaki renkler beni gerçekten çok tatmin etti. Şimdi de Xiaomi on üç T ile buradan hemen Leica otantik moduna geçiş yapalım. Ve burada gözümüze çarpan anların fotoğrafını çekelim. Aman Allah'ım, şurada bir kedi gördüm sanki. Evet, şu kediyi bir pozlamak istiyorum. Bakın sırtı kuyruğu <laughs> burada gözüküyor. Yani çok ikonik bir fotoğraf oldu açıkçası. Acaba orada ne yapıyor?
Burada şöyle niye rahatsız ediyorsunuz der gibi bakıyor ama kedinin tüm tüyleri, her şeyi burada belli. Yani detaylara baktığımızda çok güzel fotoğraf olduğunu yine burada görebiliyoruz. Burada öncelikle kendisinin normal ana kamerasıyla çekmiş olduğumuz fotoğrafı incelediğimizde bulutların rengi, gökyüzüne baktığımızda ağaçların rengi, ben şu an gözüm ne görüyorsa bunu yansıtıyor. Leica Authentic'in amacı biraz daha o. Daha parlak tonlar ve daha gerçek renkleri bizlere burada ekrana yansıtıyor Leica görünümlerinde. Video tarafında dört K otuz F P S'te de yine video çektiğimde görmüş olduğunuz gibi şu anda yürüyoruz ve yürürken de yine burada da sarsıntıyı hissettirmiyor. Yani bir vlog çekeceğiniz zamanlarda bile burada gayet güzel işler çıkartabiliyor. Pro modunu aldığımızda da yine Xiaomi on üç T Pro'da olduğu gibi kendisinin Leica filtrelerini burada da görebiliyoruz. Hatta şöyle sabit duralım ve şu güzel açmış çiçeklerin üzerinden gösterelim. Burada Leica Sepia, Leica Blue, R altı yüz gibi birçok seçenek var. Şahsen bu P yüz F de çok güzel geldi gözüme. Bu fotoğrafı hemen şöyle bir çekelim. Burada çekmiş olduğumuz Leica filtresiyle bakın. Sonbahardaki bu renk cümbüşü en canlı yeşilden solmuş hallerine kadar ki aradaki farkı görebiliyoruz. Ve açmış çiçekler de çok güzel duruyor. Yani elinizdeki profesyonel mobil bir çözüm olduğunu burada tüm fotoğraflarda bize kanıtlayabiliyor Xiaomi on üç T. Yani bu yönleriyle ben fotoğraf tarafını da çok beğendim. Portre tarafında belgesel modunu alalım. Evet, çekmek istediğimiz objeyi seçtiğimizde bakın arka plan çok güzel bulanıklaştırdı. Bir çiçekteki böceği bile burada net bir şekilde gösteriyor. Aynı zamanda etrafından böyle incelediğimizde de görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir şekilde arka plandan bulanıklaştırıyor ve kendisine herhangi bir bozulma olmuyor. Sizlerin de yorumlarını merak ediyorum açıkçası. Yorumlarda da bu kamera performansını aşağıda fikirlerinizi belirtirseniz de çok memnun olurum. Sizlerin de yorumlarını bekliyorum.
Şimdi ofisimize geldik ve hızlıca Xiaomi on üç T Pro ve Xiaomi on üç T'nin tasarımına, ekranına, performans ve pil özelliklerine yakından bir göz atalım. Evet, tasarımıyla başlayalım. Tasarımlarına yakından baktığımızda elimizdeki modeller siyah renkte. Buna alternatif olarak mavi ve yeşil renk seçenekleri de mevcut. Hatta mavi renginde vegan deriyle geliyor. Evet, şöyle bir karşı taraftan baktığımızda altı nokta altmış yedi inçlik AMOLED bir ekran bizleri karşılıyor. Bu ekranımızın üst tarafında selfie kamerası yerleştirilmiş. Yine çerçevesinin etrafına baktığımızda burada kendilerinin sağ tarafında ses arttırma azaltma düğmesi, onun hemen altında güç düğmesi yer alıyor. Yani burada parmak izi okuyucumuz ekranın altına yerleştirilmiş. Alt tarafına doğru baktığımızda da alt taraflarında burada hoparlörünü, Type-C şarj yuvasını, sim kart yuvasını görüyoruz. Sol kısmında herhangi bir şey bulunmuyor. En üst tarafta ise yine burada da Kızılötesi sensörünü ve hoparlörlerini görmemiz de mümkün. Tasarımsal anlamda Xiaomi on üç T serisi çok şık olmuş. Siyah rengi güzel bir ağırlık katmış. Açıkçası ben burada hem ele oturuşu bakımından hem de kullanışlık bakımından gerçekten çok beğendim. Yani buna ek olarak kendisinin zaten tasarımsal olarak dikkat çeken bir tarafı var. Kamera modülleri. Burada Leica işbirliği geçmiş kamera modülleri arka tarafta kare formunda bizleri karşılıyor. Burada Xiaomi'nin logosunu görüyoruz ve parlak bir yapıda siyah arka kapağımız var. Buradaki kısım biraz parmak izi bırakabiliyor. Dilerseniz kutusunun içerisinden çıkan kılıfla da kullanabilirsiniz. Yani tasarımsal olarak ayrıca burada bahsetmem gereken önemli bir konu I P altmış sekiz sertifikasına sahip, yani suya ve toza karşı dayanıklı olduğunda altını çizelim. Son olarak tasarımına da şunu ekleyeyim. Xiaomi on üç T ve on üç T Pro arasında tasarımsal olarak bir fark yok. Yani evet, karşı taraftan baktığınızda bir kişi elinde ikisini de aynı anda tuttuğunda hangisi Xiaomi on üç T Pro, hangisi Xiaomi on üç T bunu fark etmek imkansız. Yani aralarında tasarımsal olarak bir fark yok. İkisi de Corning Gorilla Glass beş ile korunuyor. İkisinin de ekranları aynı. İkisi de aynı kamera modül tipiyle geliyor. Yani herhangi bir fark yok tasarımsal açıdan. O yüzden hani ikisinde de bahsedebileceğim özellikler aynı. Xiaomi on üç T Pro ve Xiaomi on üç T olarak. Şimdi buradan sonra ekranına geçiş yapalım. Ekranında da yine bizleri aynı şeyler bekliyor. Çünkü ikisinin ekranı burada altı nokta altmış yedi inçlik AMOLED bir ekranla geliyor dedik. Bu ekranımız D C I P üç renk gamutun tamamını kapsıyor ve altmış sekiz milyara varan bir renge sahip. Yani tüketmiş olduğunuz içeriklerdeki renkler oldukça canlı, doğru ve net bir şekilde bizlere sunulabiliyor. Ayrıca Dolby Vision ve H D R on Plus sertifikalarıyla birlikte de o tüketmiş olduğunuz içeriklerdeki keyfi daha da arttıran öğeler olmuş. E bunlara ek olarak kendisinin ekran detaylarına biraz daha inecek olursak da Full H D Plus, yani iki bin yedi yüz on ikiye bin iki yüz yirmilik bir ekran çözünürlüğüne gelen telefonlarımız yüz kırk dört hertz yenileme hızına sahip, çok akıcı bir deneyim bizlere sunabiliyor. Hem sosyal medyada takılırken hem oyun oynarken hem de burada kendi arayüzüne gezinirken ki o akıcılığı sizler gözünüzde de çok rahat bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Yani bu yönleriyle ben ekranını bayağı beğendim. Ayrıca ekran tarafında bin iki yüz nit parlaklığa sahip ve tepe parlaklık değeri olarak da iki bin altı yüz nite kadar da çıkabiliyor. Yani dış kullanımlarımızda dışarı çıktınız, güneş ışığı yansıdı vesaire gibi durumlarda ekranda görüntüde bir kayıp yaşamıyorsunuz. Her zaman o ekrandaki canlı, net ve doğru renklerle birlikte burada o parlak görüntüyü her zaman alabiliyorsunuz. Oyun oynadığım tarafta burada dört yüz seksen hertz dokunmatik örnekleme hızı rakiplerime karşı bir avantaj sağlarken bir Netflix'te, YouTube'da video izlerken ki o renklerin canlılığı hoşuma gitti. E bunun yanında arayüzüne takılırken ki akıcılık güzeldi ve son olarak da sosyal medyada gezindiğim zamanlarda hem akıcılık hem de ekranın büyük ve geniş olması benim o kullanıcı deneyimimi daha yükseğe taşıyan detaylardan biri oldu. E bunun yanı sıra kendisinin biraz da performanstan bahsetmek istiyorum. İşte bu tarafta aralarında farklar olduğunu görebiliyoruz. Şimdi Performans kısmında Yonga seti anlamında Xiaomi on üç T Pro MediaTek Dimensity dokuz bin iki yüz Plus ile gelirken Xiaomi on üç T burada MediaTek Dimensity sekiz bin iki yüz Ultra Yonga seti ile birlikte geliyor. Şu an hani sizler de ekranda görüyorsunuz benchmark sonuçlarında. Tabii ki de kendisinin normal Yonga seti olarak performansları birbirlerine yakın. Hatta Xiaomi on üç T Pro bir tık daha önde, ancak hani kendilerinin asıl fark yaratan kısımları G P U tarafında. Xiaomi on üç T Pro'da ARM Immortalis G yedi yüz on beş G P U'su bulunurken Xiaomi on üç T'de ise Mali G altı yüz on M C altı G P U'su bulunuyor. Bu iki güçlü yonga setimiz oyunlarda şöyle farklılıklar yaratıyor. Mesela ikisi de evet P U B G Mobile'ı çok akıcı, en üst seviyelerde, en üst grafik ayarlarında çok rahat bir şekilde oynatabiliyor. Ancak hani mesela böyle bir Diablo Immortal gibi daha çok telefon G P U'suna yüklenen oyunlarda Xiaomi on üç T Pro'nun burada daha yüksek F P S'ler verebildiğini görebiliyoruz. Yani burada hani G P U tarafındaki yarattığı farkı bu oyunlarda hissetmemiz mümkün. Ancak diğer işte P U B G Mobile'dır, Asphalt dokuz gibi oyunlarda ikisi de en üst seviye performansı çok rahat bir şekilde ısınmadan sunabiliyor. Zaten soğutma tarafında da ikisinde de Vapor Chamber soğutma sistemi ile birlikte oyunlarda veya normal kullanımlarda yüksek bir sıcaklığa ulaşına hemen soğutarak telefonun her zaman stabil bir performans vermesini sağlayabiliyor. E, performans kısmından devam edecek olursak da ikisi de on iki gigabayt RAM'e sahip. Bu on iki gigabayt RAM'lere kendisinin RAM Plus özelliğinde bazı farklılıklar var. Xiaomi on üç T'de artı dört gigabayt gelirken Xiaomi on üç T Pro'da artı altı gigabayt daha burada sanal RAM ekleniyor. Depolama tarafında on üç T Pro'da beş yüz on iki gigabaytlık bir depolama kapasitesi sunulurken Xiaomi on üç T'de ise iki yüz elli altı gigabaytlık bir depolama kapasitesi sunuluyor. Depolama ara birimi olarak da Xiaomi on üç T Pro U F S dört sıfır ile geliyor. Xiaomi on üç T ise U F S üç nokta bir. Yani Xiaomi on üç T Pro'nun depolama tarafında bir tık daha önde olduğunu görebiliyoruz. Hem iki yüz elli altı hem beş yüz on iki gigabayt çok rahat bir şekilde bir kullanıcıya yetecektir. İkisinde de beş bin mAh'lık bir batarya bulunuyor ve bu beş bin mAh'lık bataryaları uzun bir süre boyunca çok rahat bir şekilde yetebiliyor. Hatta pilinin bittiği durumlarda da Xiaomi kutu içerisinden bizlere burada hızlı şarj adaptörlerini de sunuyor. Xiaomi on üç T Pro'da yüz yirmi wattlık bir şarj adaptörü çıkarken Xiaomi on üç T'de ise altmış yedi wattlık bir hızlı şarj adaptörü bizlere sunuluyor. İkisiyle de telefonları çok hızlı bir şekilde şarj edebiliyorsunuz. Aynı zamanda beş bin mAh'lık bataryasıyla da bir gün boyunca çok rahat şekilde yetebilen de bir pil ömrü bizlere sunulabiliyor. Tabii ki de oyun oynarsanız da bu süre kısalacaktır. Ancak hani normal bir kullanımda da şarjı iyi gittiğini belirteyim. Genel olarak şöyle bir değerlendirecek olursam da benim kendi fikrim, benim kendi kullanıcı deneyimime göre nasıl bir ben burada kullanıcı deneyimi yaşadım diye soracak olursanız da evet, burada tasarımsal olarak başlamak istiyorum. Tasarım tarafında ikisi de aynı. Yani benim gönlüm bir farklılık olsun beklerdi. Çünkü hani Pro modelinde belki bir tık daha farklı bir özellik olsa hani aralarındaki farkı daha rahat hissedebilirdik. Ancak hani ikisinin de tasarımsal anlamda çok şık ve premium bir hava olsa olduğu için de benim hoşuma gitti. Yani ben burada tek el kullanımda da rahat ettiğim telefonlar oldu ve sağlamlık açısından da bana güvende hissettirdiği için tasarım anlamında ikisi de hoşuma gitti. Ekran tarafında da keza aynı şekilde aynı özelliklere sahip olduğu için yani birinde aldığım kullanıcı deneyimini diğerinde de alabildim. Yani ikisinin de renk canlılığı, renk doğruluğu ve renklerin netliği bakımından ayrıca bunu desteklemesi tarafında yüksek parlaklık değerine sahip olduğu için de hem renkleri güzel bir şekilde görebiliyorsunuz hem de tüm o oynamış olduğunuz oyunlarda, tüketmiş olduğunuz içerikler, sosyal medyada gezinirken de o keyifli anları sizlere her zaman iyi bir şekilde yansıtabiliyor. Ben eksi özellik olarak ne tasarımda ne de ekranda bir özelliğe rastlamadım. Hani bazı kullanıcılar şunu düşünebilir. Ya tasarımsal mı parmak izi bırakması bir sorun değil mi? Ben öyle şeylere takılan birisi değilim. Ben çoğu zaman telefonları kılıfsız kullanıyorum. Yani öyle hani kılıf takayım parmak izi kalmasın gibi dertler bende olmuyor. E bunun yanında performans kısmında zaten aralarında farkı hissettirdiğimiz taraf burası oldu. Xiaomi on üç T Pro performans anlamında oyunlarda özellikle Xiaomi on üç T'den hani daha G P U'ya yüklenen oyunlarda daha önde olduğunu gösterdi. Ama diğer türlü normal oyunlarda, sosyal medyada gezinirken, arayüzüne t-, takılırken burada herhangi bir donma, takılma veya ısınma sorunu yaşamadım. Hani bu yönleriyle ikisinin de performansı beni memnun etti. Ancak Xiaomi on üç T Pro'nun performans anlamında daha üstü olduğunu da belirtmiş olalım. E, bunlara ek olarak da zaten ikisi de beş bin mAh'lık güçlü bataryayla geliyor olması da her zaman sizin o günlük kullanımınızda tüm ihtiyacınızı karşılayabiliyor. Şahsen ben işte araba süren birisi olduğum için de işte Google haritaları kullandığım anlar oluyor. Aynı anda Bluetooth açık oluyor. İşte sosyal medyada çok fazla takıldığım için buna ayrı bir vakit ayırıyorum derken şarjı bana yetebiliyor ve bunun yanında hani Xiaomi on üç T Pro'daki yüz yirmi watt, Xiaomi on üç T'deki altmış yedi wattlık şarj adaptörüyle de hızlı bir şekilde şarj edebiliyorsunuz. Siz yani ben normalde bir video izlerken, bir yemek hazırlarken zaten telefon hemen şarj olmuş oluyor. E, bu yönleriyle de ben memnun oluyorum açıkçası, böyle hızlı olmasını beğeniyorum. E, böyle baktığımızda da kamera kısmında da özellikle arka kameralarda Leica işbirliğiyle gelişmiş bu lensleri sizin cebinizdeki profesyonel bir çözüm olmuş. Fotoğraflamada en üst seviye performans verip Leica ile birlikte o sınırı daha da yukarıya taşıdığı için benim bayağı bir hoşuma gitti. Profesyonellik anlamında hem video tarafında hem de fotoğraf tarafında gayet iyi işler çıkartabilmiş. Açıkçası ön kamerasında da yine selfie'lerde, fotoğraf kısmında iyi bir performans alabildim. Yani bu yönleriyle baktığımda da beni genel olarak memnun eden iki cihaz oldu. Eğer satın almayı düşünüyorsanız da tavsiye edebileceğim bu iki cihazı yani bir göz atın derim açıkçası. Bizim incelememiz bu kadardı. Bu videomuzda Xiaomi on üç T serisine göz attık. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız. Herkese iyi günler dilerim.